Sevgili Twitch, sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Oynayacağımız oyun adı Grounded. Olayımız teknoloji manyağı bir tane adam insanları küçültüyor. Ee, biz de dört çocuk olarak küçültüldük. Kaybız. Adamın arka bahçesinde bu teknolojiyi çözüp tekrar eski halimize gelmenin peşindeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Oyuna dönelim.
Ne?
E, dört tane çocuğuz arkadaşlar. Olay bu, hikaye. Başlangıç hikayesi şu. Haberlerde çıkan şey şu. Dört çocuk kayboldu vesaire. Biz şu anda o dört çocuktan ikisi olarak Hüseyin'le başlıyoruz. Bir teknolojinin şeyi var. W A S D ile git. E, U harfiydi sanırım.
Oh, looks like I stepped in the...
Diğer görünümü mü diyor?
Max, you're here too.
Aynen.
Abi gelir gelmez böcek mi öldü?
He. Şunu da alayım.
La daha bismillah. La toprağa yeni bastı.
Toplanabilen ürünleri hemen şöyle bir topluyoruz arkadaşlar.
No, no, no. This isn't looking good, Max.
Keşfedin. Beyzbol topunu keşfedin. Beyzbol topu. Aa, burada oğlum neyini keşfedin? Burada. Yayın Deniz'le oynadık şimdi.
Deniz terbiye.
Deniz baba oynayalım dedi. Deniz'le oturduk, oynadık, eğlendik falan filan.
Deniz. Biz bu üretimi nereden yapıyorduk ya? Unuttum ben.
Üretim bir şey öğrenmen lazım.
Acaba sürükleyip birleştirmek.
C'den sanırım.
Milyon dolar mı?
Aynen C'den.
Vay anam bacım, gel hele bir konuşak ya Allah.
Lidanre abo abonelik hediye ettik. Aha, istasyonuna geldim ben Hüseyin. Sen neredesin sen?
Abi büyük ihtimal ben istasyona gelmem lazım. O yüzden üretemiyorum ben baltayı falan.
Oğlum işte istasyona geleceğim, burada araştırma yapacağız.
Well, I had to set up all this sciencey stuff.
Şimdi ben bir araştırmayı yapıyorum, tamam mı? Tamam. Çakılcık mızrak, çakılcık balta.
Tamam tamam kafana göre takıl. Hako.
Hüseyin sen öğrendin mi?
Dur geliyorum abi, öğreniyorum.
Mızrak yapmayı. Hayır hayır. Bir, bir bak C'ye basarak.
İşte ona bakıyorum şu an.
Ben şu anda baltamı üretiyorum.
Ha. Mızrak mızrak. Şu an öğrendim.
Tamam. Öğren. Sen kendin mi öğrendin? Benden ötürü mü öğrendin? Onu öğrenmeye çalışıyorum.
Senden ötürü öğrendim büyük ihtimal.
Senden ötürüdür be.
Tamam, şu anda balta malta bir sürü şey öğrenmiş oldum. Ee, nerede şu şeyler? Bitki lifi. Lifiyle analiz edelim. İp yapmayı öğrenelim.
Bitki lifim yok benim. Onu almam lazım.
Tamam, benim var. Benim var. İp yapmayı öğrendik. Şimdi balta ve mızrak yapabiliyoruz. C, C kısa yoluyla gidiyorsun oraya.
İp yapmam. İpi yapıyorduk değil mi biz?
Aynen, ipi yapıyoruz. Bir tane mızrak, bir tane balta ürettim hemen.
Tamam, baltayı yaptım ben.
Manter. Şunu bir kaldır şuradan.
Ya bu, bu kara böcekler. Bir dakika. Hangisiydi bu?
Aw, poor guy's got allergies.
Keşke üstüne gelince ismi yazsa ya şu böceklerin.
Oğlum yazıyor zaten. Ekim biti bu.
Nerede yazıyor? Vurunca mı yazıyor?
Enerjisi. Hayır ya, enerjisinin üstüne geldiğin zaman ekranın üstünde yazıyor.
Allah Allah. Dikkatimi çekmemiş demek ki.
Ekranın direkt üstünde, ortada. Navigasyonun olduğu yerde.
Little green corn pup.
Evet.
Şimdi burada cihazın içerisinde bir şey var mı? Daha hızlı bilimsel ekipman bul. A S L terminali, çevrim dışı, kaynak araştırması, çevrim dışı kaynak analizörünü kullanabiliyoruz. Başka bir şey yok. Biraz yiyecek bul ve ye, su bul.
Bulayım ben sana.
Ee, su işi yukarıdaydı gene. Suları şu anda göremiyorum ben. Yiyecek bende altıda mantarım
Suyu başka
I'm not picky.
var. Ben mantar yedim. Var mı senin yiyeceğin? Vereyim sana.
Yiyici, yiyeceğim yok da bulurum, o problem değil de şey, bu su işini direkt kökten çözmeliyiz ya.
Oğlum ah.
Ağaçtan aramak biraz dert.
Bak gel buraya Hüseyin. Buraya mantar attım.
Curious. Aphidoidea.
Al mantarı ye.
Alayım tamam.
Dört tane. Su bul yazıyor.
Envantere bakayım, envantere alabiliyor mu direkt?
Ugh.
Yok, direkt tüketiyorum. Hmm,
Worse than my mom's Brussels sprouts.
Ye oğlum. E'ye basarak kapabiliyorsun. E'ye basılı tutarsan yiyorsun. E'ye bas çek yaptığında direkt envanterine atıyor.
anladım.
Ee, su bul. Daha fazla bilimsel ekipman bul.
Bu arada ping sorunu falan yaşamıyoruz değil mi?
Sular yapraklarda. Ah Hüseyin gel burada, ben suyu buldum. Ben vurayım dala, sen iç. Ping. Bende şu anda ping sorunu yok ya. Bak vuruyorum, görüyorsun. Düştü su yere.
Don't even need to boil it.
Bu arada hemen içerseniz daha çabuk doluyor. Hani
Şimdi bir, bir su daha bulmamız lazım. Ben de içeceğim. Aha o da burada.
ha dur ben vurayım. Hangi ağaca bağlı?
Bak şuna vuracaksın, şuna. Benim önümde durduğuma vuracaksın.
Şu değil mi?
Oğlum şuradaki şu lan, şu şu. Şu.
That was refreshing.
Tamam. Küçük su hüpletme olayı da bitti. Ekim biti kalkan yapıyormuş. Doldurulmuş ekim biti duvardan ekim biti. Gerek yok. Saçma bir şey yok. Beyin gücü seviye iki oldu. Çakılcık çekiç yapmayı öğrenecek. Yonca panço, yonca başlık, yonca tekmelikleri. Ee, iple ne yapabiliyoruz onu da öğrenelim. İpten yapılan şeyler de. Biz yay yapmayı öğrendim Hüseyin. Oh! Oh! Yay. Ben yay yapacağım. Terminal ve araştırma şeyleri hala çalışmıyor. Ne yapıyorsun lan sen? Nerede burada? Bunu bulacağız. Tatarcık. Tatarcık hiç gördünüz mü? Daha fazla bilimsel ekipman var. Hüseyin gel bak, şu tarafta şey var. Kutu var. Kutuya gidelim. Bu baltayla değil.
What is that?
Ha, onu çekişle çözün. Gizemli makina.
Looks kind of like a...
Betamax video mu? Kaseti bile bulunmuyor bunun. Ne hava atıyorsun, göklerden geliyor diyorsun.
Two ways is a block.
Şunun kablosunu kurcalayan bitleri öldürecektik.
After all that build-up, this big mysterious computer doesn't do anything.
İçeride bir şey var mı? Oğlum bize çarpmaz değil mi bu?
In my experience, that's ninety-nine percent of what using a computer is all about.
Zannetmiyorum.
These things are never gonna catch on.
Bu şeyler asla tutmuyor. Göreceğiz bakalım. Lazerin önündeki engeli kaldır. Lazerlerden biri zayıflatan şeyi bul. Lazerin önündeki engel. Lazerin önündeki engel şu.
Ha, havluya gideceğiz bir de. Yani gitmemiz lazım.
Çim kalas kırılmıyor Hüseyin bu arada. Ee, bir de şunun kablosuna gidecektik değil mi? O taraftan. Dur. Bizim meşale yapmamız lazım ama. Bandaj.
A ağaç özü lazım.
Biz belirleyici. Öz var bende de.
Meşaleyi öğrenmedik. Öz var da. Tatarcık sar...
Coming right at.
Tatarcık mı? Neredesin sen lan? Hangisi Tatarcık? Neyi gördün de bana doğru geliyor dedin sen?
Nice noodle.
He aldı bir de Tatarcıyım.
Alırım ben. <laughs> Ee, ne gerekiyormuş?
Ama
Dört tane tatarcık tüyü gerekiyor.
Milyon dolar mı? Vay anam
dur bekle ben.
Zevi.
bacım gel hele bir konuşak ya Allah aşkına gözünün yağı.
Zevi'ye bak, artistik yaptı. Kime abonelik etti? Yavuz'a.
Var da fırlatma yapmayacağım.
Meşe palamudu ok. Meşe palamudu gerekiyor bunun için.
Onun için de çekiç lazım. Çekiç yaptın mı?
Palamut için mi?
Evet.
Daha yapmadım.
Baltayla kıramıyor çünkü.
E, yaparım şimdi. C. Çekiç yapılabilir. Meşe palamutları neredeydi Hüseyin? Biz gidelim. Şey görevi, göreve gidelim ya. Neredeydi o görev? Şuna gideceğiz.
Ya bazen şu kırmızı karıncalar beni
What's up?
I was talking to the ant, Pete.
ürküttürüyor ya.
Ben bir tanesini öldürdüm.
Oh, yeah, I knew that.
Ürküyorum ya. Böyle birden geliyor ya, hayırdır der gibi.
Birader sen hayırdır?
Aa, geliyorlar aynen. Siz kimsiniz lan, bizim mahallemizde takılıyorsunuz falan diye geliyorlar.
Tiny Pete needs food badly.
Ben de bu taraftakine vur Hüseyin. Sana zahmet.
Whoa, why don't you just stay over there, small red insect?
Oo.
Ben bir dakika geliyorum hemen.
Disturb the mites and they'll bite.
Sen beni bir koru.
Hüseyin öldüm yanında Hüseyin. Hüseyin öldüm yanında. Hüseyin. Arkadan atladılar bana.
Abi
Ee, Hüseyin senin enerjin yok. Bir yukarıya gel, bir bandaj yapalım biz. Bitki lifi şurada olması lazım. Aynen. Lif bandaj. Öz lazım. Bitki lifi lazım. Baltalar elimizde. Şu benim.
enerjini tüketme.
Ah, yes!
Bak şu koşarak deparla geliyor lan.
I love this backpack.
Çantamı aldım. Şurada mantarlar var yukarıda. Mantarları da topluyorum. Ne de olsa şeyim var benim.
Disturb the mites and they'll bite.
Ha, burayı kıracaktık. Bende çekiç var. Öz bulmam lazım. Bandaj üret diye.
Bizim bence uyumamız lazım. Akşam karanlığında bir şey yapılmıyor bu oyun.
Tamam işte base'e doğru gidelim ki. İşaretlediği yere makineyi araştır diyor ya. Oraya gidip oranın yakında hemen oranın yanında hemen bir tane makine yaparız.
Uyuyalım kalkalım.
Şey base yaparız. Susuzluğun var mı?
Yok.
O zaman şu suyu içeyim.
Yarı yarıya.
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
Ha, tuşa basacağım. Tamam.
on dakikaya ben de aralarındayım. Tamam. Ha cihazın tamam, cihazın şeyini geldik. Ha arkada şey patlayacaktı değil mi?
Biz sistemi ne yaptık şimdi? Arıza mı verdik? Ne yaptık?
Aynen, biz büyütmeye çalıştık. Arkada patlama oldu. O base vardı ya.
Uh, my bad?
Makinenin, robotun olduğu yer.
Way to go, Pete.
Orası orası. Hemen şuraya bir tane base kuruyorum ben Hüseyin.
You're gonna be in so much trouble.
Meşe ağacındaki patlamayı araştır diyor. Bir tane de yonca şey yapalım da ne olur ne olmaz.
Ben bir tane panço yaptım ya.
Bunları ben hepsini yaptım.
Sonra bir tane başlık yaptım. Bir tane göz bandını yapmayacağım.
Nice and safe.
Tekmelik. Tekmelik de yapalım.
Arabistanlı Lawrence'a benzedim.
Yani karıncaları öldürdüğümüzde
Bunları artık tabii karıncaların malzemelerini kullanabiliyoruz da çok sağlam olacaklarını sanmıyorum. Meyve suyu kutusu var lan burada. İçebiliyoruz mu bundan? Şş.
ha burada içebiliyoruz. Damlası var. Pipetin ağzına doğru git abi, bulabiliriz. Bak var bir tane. Bak gidiyor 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 gidiyor. Gel lan buraya. İçtim. Bak gidiyor hala. Oh yarasın.
Burasının tosuna bak.
Aha meşe palamudu. Gel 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 kıralım bunları.
Şu sağ istasyonuna bir girdim ben Hüseyin. Ee,
Ben meşe palamudu kırıyorum.
ha, araştırma yapıyorum ben burada. Sen kır meşe palamudunu. Duvarda tatarcık. Beyin gücü öğreniyor. Öğreniyoruz bunu.
Aha öz yığını buldum abi.
Aha. Kırarak bir sürü öz elde ediyorsun. Normal koltuk öğrendim. Öğrendik daha doğrusu. Karıncayı kafasını inceliyorum.
İyi lan.
Duvarda kırmızı karınca, işçi karınca vesaire vesaire.
Bir, bir sürü var. Bir sürü var hem de.
<clears throat> Var orada var.
Meşe palamudu da kırayım.
Ee, palamudun dibindeyiz. Meşe palamutlarını bulacağız şimdi. Şu önümüzde, tamam. Benim baltam nerede?
Bitiyor abi. Onun enerjisi var.
Yok, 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 yok. Dur, balta burada.
Fırlattım mı yanlış?
Mızrak burada. Onu gördüğünüz zaman söyleyeyim. Ben kürekle ona basıp kurtçuğu suyun üzerine çıkarıyorum. Yerin üzerine çıkartıyorum.
Kürek mi mızrak?
Ha? Kürek kürek, ben kürek ürettim.
Mızrak mı? Kürek.
Ha, meşe palamudu topladık ya. Kürek ürettim ben.
Kürek. Nerede lan?
Hemen bir çekiç falan da yap Emre kendine.
Kürek.
Tamam.
Aa kürek. Tamam ben kürek yap. Ben kurtçuk üreteceğim.
Şimdi burada öğrenebileceğim. Ben kurtçuğu bir araştırayım. Matara dışında bir şey yapabiliyor muyuz kurtçukla?
Nerede benim envanterimde kürek?
Kurtçuk tozlukları, kurtçuk gözlük, kurtçuk yelek.
Taşı da koy.
Altı oldu. Uyandık gençler.
Bu arada her şey aslında kroki gözüyle bakıyoruz her gün uyuduğumuzda da.
Ee, şimdi açlığı, şuyu buyu olan.
Aa çiğ ma bozulan malzemelerim var.
Aç olan var mı? Emre?
Efendim.
Mantarın bir şeyin var mı oğlum? Aç mısın? Açlık, susuzluk durumun ne?
Var.
Look at that ant go.
Açlıkta var, susuzlukta var.
Ben attım bunu.
Al şunu Emre. Mantar attım, atıyorum. Onu ye. Su işini çözmemiz lazım. Su işi için şimdilik gene yapraklara gideceğiz.
Gone
Şu tarafta yakında yapraklar var. Gelin gidip bakalım oraya. Emre o tarafa gitme. O saksının al, içinde şey var. Örümcek var. E, açlığın yetiyor mu bu arada Emre?
Yuvası var.
Ben bir tane mantar verdim sana sadece.
Yetiyor yetiyor.
Gel şunu da al sen. Bir tane daha attım mantar yere.
Tamam.
Kalsın üstünde.
Mm, can't waste food.
Ee, bu tarafa gelin.
Can't waste food.
Bak bak gel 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 gel.
Watch it.
Burada şey var.
Speedy coming through.
Kurtçuk var. Bak şu işareti gördüğünüz zaman işte bana söyleyeceksiniz. Bak bir tane burada.
Bir tane de burada.
Whatever's rumbling down there, I'm gonna stomp on it.
Ona da vurun.
You tell 'em, Hoops.
Birer tane aldınız değil mi?
İkisini de ben aldım.
Birine üç tane kurtçuk şey var. Kutusu orada. Emre oraya yavaş ol yalnız. Arkada örümcek var. Bayağı da büyük bir şeye benziyor. Laboratuvarın içine gir. Aha. Kapının önüne kadar geldi. Ya bu kaynak araçta güç verilmemiş. Ben bunu, bunlara nereden güç vereceğiz? Büyütme testi. kırk beş. Ayakta durmasına yardım ediyor. Burgle'ın ayakta durmasına yardım. Şuradan suyunuzu içtiniz mi bu arada?
Hı hı.
Sebil'den. Burgle'a vurup tavuklar çiçek açmış, ellerinde poğaça.
Tully to experiment on all things small.
Diyorsun. Şu anda meşe laboratuvarındasın. Wendell tamam. Burası bahçesinde yürüttüğü deneylerin operasyon üssü.
Experiments in his yard.
Wendell Tully kimdir? Zeki bir bilim insanı ve mucittir. Devam et. Aynı zamanda beni yapan kişi başlangıçta protokolüm geleceğin eli çabuk aşçısı olarak görev yapmaktı.
However,
Yemek yapmayı biliyorsun. Son zamanlarda deneylerine yardımcı olmak için bilim müdür vekiline terfi etmiş. Şüphesiz önceki iş deneyimim Tully için paha biçilmez olmuştur. Gerçi şimdi işliyorum da onu birkaç haftadır görmedim. Nereye gittiğini hatırlamıyorum. Bozuk hafıza yuvalarım üzerinden olmalı. Neden bir şey hatırlamıyorum? Görünüşe göre ikimizin de biraz aklı karıştı.
given my best calculation,
En iyi hesaplamalarım göz önüne alındığında biyokütlen atomlar arası enerji çıkarma yoluyla kovalent aralık azalmasına maruz kalmış.
in other words, you
Başka bir deyişle küçültüldüm. Bunun Wendell Tully'nin patenti beklemede olan F A C R platformuyla gerçekleşmiş olması muhtemeldir.
Allah'ım sabır ver ya Rabbim.
can be a traumatic
Travmatik bir deneyim olabilir. Hafıza kaybı bilinen bir yan etkidir. Umarım hafızan zamanla yerine gelir.
Hopefully your memory will return in time.
Neredeyim ben?
Emre tuşlar bug'da kalmış olabilir.
Meşe laboratuvarı burası.
This is the base of operations for conducting
Eve nasıl gidebilirim? Önceki boyutuna dönmek Tully'nin Spark platformunu başarıyla etkinleştirmen gerekiyor.
My readings indicate it is appears to have
İyi geceler abim, iyi oyunlar. Görüşürüz bir tanem, kendine çok iyi bak.
from the explosion.
Patlamadan dolayı arızalanmış gibi görünüyor. Tamam, üzgünüm ama bir çözüm bulana kadar bir süre burada mahsur kalmış olabilirsin.
Find a solution. Tiny Pete needs food badly.
Bu harika bir fikir. Üzerine tam teşhis taraması yapayım da onarılması için ne yapmamız gerektiğini görelim.
Memory fault.
Hafıza hatası.
four oh eight. Arg.
Tekrar özür dilerim. Hafıza çiplerin beklenenden daha fazla hasar görmüş gibi görünüyor.
Mağazasında yüklemiyor.
A S L terminalini kullanarak
Abi
ha, siz elinizi şey yaptınız diye biz de yapamayız. Ben terminale bakamıyorum.
ben bakayım abi.
Terminal tek kişilik herhalde.
Ee, Burgle Quest. üç tane görevimiz var bu arada. Görevleri alabiliriz.
Ben çantam nerede?
Çip avı. Mezar sorun. Burgle'ın çipini bul. Bin ödül veriyormuş.
Heh.
Cıvık mantar meşalesi üret. Üretebileceği. İz belirticini şurada tamamla. Büyük meşe işareti. Büyük meşe işareti bu aradaki birçok kayıp alandan biri. Efsaneye göre sadece lanetli kaşifler tarafından geride bırakılan iz belirteçlerinin hayaletlerin izi kalır. Bu yapıların kemiklerini kaldırarak onları aleme göster. Bunu da al.
Told them about the Bunsen burners.
Emre.
Efendim.
Odd that Ominent has been using my toy pieces in
Oğlum, ne, ne yapıyorsunuz? Ses vermiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz.
Aşağıya indim de ben. Bu aşağıda ne var?
I digress.
Aşağıda bir şey yok. Ben orayı açtım.
The lab network is now up and running in the backyard.
Buranın açılmasının bir anlamı mı var?
Bilim, bilimi aldım oradan geldim.
To a different function.
Ha, o zaman o kadardır buranın albenisi.
Main power will run through here, the Oak Lab as the center of operations for the backyard.
Çıkıyoruz mu o zaman dışarı?
Tabii dışarıya çıkacağız.
The second lab is nestled into the hedge. Such wonderful views from up there.
Siz kurtçuklardan matara yaptınız mı kendinize?
Side note, I'm worried that Ominent's shoddy manufacturing of the lab pieces will cause them to fall
Kaç tane var benim? Hallederiz onu.
Yapın mataralarınızı.
apart over time.
<laughs> İsmi ne bu güzelliğin? Selahattin. <laughs> Senin isim ne? Beyaz Saray.
<laughs>
Amcam bambaşkaymış ya.
Hüseyin.
Efendim.
Örümcek ölmedi ya la.
Saygıdan abi.
Senin abi.
Bitti oğlum. Okum bitti. Ne
Ya.
Senin abi.
saygısından bahsediyorsun sen? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.